Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Atilla Yalçınkaya. Bugün sizinle bir banyo bombası yapacağız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Nişasta, karbonat, de, limon tuzu, deniz tuzu, esanslar, sıvı yağ, karıştırma ve dökme aletleri, ölçüm birimleri, birimleri, kalıp, su ve ana kap. Şimdi e, öncelikle iki birim karbonat koyacağız. Kapın içine. Döktük. Sonra e, bir ölçü nişasta koyuyoruz. Bir ölçü limon tuzu. Bir ölçü de deniz tuzu. Şimdi şöyle limon esansından on damla ya da onun civarında koyuyoruz. Böyle. Kakao, pardon tarçın. Sonra bir kaşık sıvı yağ, bir kaşık su. Ondan sonra karıştırıyoruz.
Ee, istediğimiz kıvamda olmadığı için biraz daha yağ ve su koyacağız. Bir kaşık daha. Ve tekrar karıştıracağız. Bir yemek kaşığı daha yağ koydum ve istediğimiz kıvama geldi. İstediğimiz kıvamı şöyle anlıyoruz. Sıktığımızda topaklanıyor ve ayrılmıyor. Şimdi e, karışımımızı şu e, kapların içine koyacağız. Sıkın böyle. Ve birbirlerinin üzerine kapatıyoruz. İyice de sıkıyoruz. Yavaşça çekip çıkartıyoruz. İlk banyo bombamız hazır. Hepsine böyle yapıyoruz. Ee, bazıları yetmediği için yarım olarak yapabilirsiniz. Biz öyle yaptık birkaç tanesini. Yarım oldu. Şimdi deneyeceğiz. Burada bir kap suyumuz var. Ve bir tanesini içine atacağız. İnşallah olur. İçine elimi sokayım. Oo, çok rahatlatıcı bir his. Hmm, güzel de kokuyor. Yalnız arkadaşlar yağlar ve esanslar ayrılmış. Sudan ayrılmış. Bu cilt için çok sağlıklı.
Ve yapımı da çok kolay. iki dakikada yaparsınız. Hı hı. Uzun süre boyunca kaynıyor. Şu anda hala kaynıyor. Yani deneyimiz başarılı. Siz evde deneyebilirsiniz. Dibinde hala erimemişler var. Onlar da birazdan eriyor. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız.